Hep biz analar yanımıza oturdular. Bugün de biz analarımızın yanında oturacağız. Analar cem yapacak, biz de analara eşlik yapacağız. Kadın insanoğlunun anasıdır, ham maddesidir. Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin de dediği gibi dişi erkek sorulmaz muhabbetin dilinde. Hakkın yarattığı her şey yerli yerinde. Nazarımızda kadın erkek farkı yok. Eksiklik, noksanlık senin görüşünde der pirimiz. Bismillah, Allah Allah. Geldiğiniz yolda, durduğunuz darda, çağırdığınız pirden hürmet göresiniz. Darlarınız, divanlarınız kabul ola. Dergâh izzetine yazılmış ola. Darına durduk ya Allah, ya Allah, ya Allah. Divanına durduk ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Sonsuz keremine sığındık ya Ali, ya Ali, ya Ali. İnayet eyleyen ya 12 imamlar, yol gösteren ya 14 masum paklar. Yardım eyleyen ya
Kadıncık Ana 13. yüzyılda Anadolu'da kadın teşkilatın Bacıyana Rum, Piri Dervişan, Fatma Bacısı. Kadıncık Ana, Meyrem Ana, Kıbele, Sentezi. Anadolu'nun Maganta Meteri, Kadıncık Ana, hünkârın sığınağı, humanizm ocağı, toprağın bereketi, emeğin hikmeti, dergahın mürşidü Kadıncık Ana. Okuyan ana, doğuran ana, emziren ana, neni yakan ana neden posta oturmasın 21. yüzyılda? Hünkârın karşısında niyaz ediyorum. Barışla ayrılacağız birbirimizden. Onun için doğamızı sevelim, biz kadınlar sahip çıkalım çocuklarımıza. Daha okula başlamadan doğayı. Bak şu an
Aşk ola gül cemalinizde, aşk ola inancına, yoluna, itikatına sahip çıkan siz değerli canlar. Hepinizi Almanya Alevi İnanç Kurulu adına pirlerin, anaların rızalığıyla buraya hünkâra niyaz olmaya geldim. Aşk ola dil verenlere, aşk gül cemalinizde.
Kanarız. Her nefeste aşk ile Yaradan'ı anarız. Erenler meydanına vahdet ile gir de gör, 40 budaklı şanlında kırkımız bir yanarız. Gönüllerimizi birledik. Hepimiz aynı aşkla, aynı şevkle Anadolu'nun birçok yerinde pirimizin huzuruna geldik ve hepimiz darına durduk.
Hakça bölüşeceğimiz güzel bir yaşam aşkıyla kainatta var olan cümle varlıkların birbiriyle barışık ola. Pirlerin, mürşitlerin, dervişlerin, devrişlerin öğretisi bizlere ışık ola. Hizmetin
Medet Allah medet, medet ya Ali, bizi dergahından mahrum eyleme, Pirim Hünkâr Hacı Bektaş Veli, bizi dergahından mahrum eyleme, Bizi dergahından mahrum eyleme, Hasan'ın aşkına kılarım zarı, Şah Hüseyin'dir, Hızlı serveri, Ali'nin carısı, Cenab-ı Bari, bizi dergahından mahrum eyleme, bizi dergahından mahrum eyleme. Zeynal'ın canına da dost dost kıldılar ceza, Muhammed Bakır'dır sırrı Mürteza.
Eylenmez, konan göçer mi, kalan eylenmez.
Aşkla dönenlerindir.
Daha böyle nasıl olur halım yar?
Çarka girenlerindir. Aşk ile.
Daha böyle nasıl olur halım yar? Kerbela çölünde sakin mi geldin? İsmail'i göğsüm bendinden, göğsüm bendinden ağlayınca bu can ayrılma senden.
Allah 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 Allah. Hak için ola, seyir için olmuyor. Allah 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 Allah.
Sahip çıkarız, el uzatalım çocuklarımız işleri başlasın. Birçok çocuğumuz, gencimiz intihar ediyor. Yani tamam, duadan daha çok bizim muhabbete ihtiyacımız var. Hakikaten muhabbete. Bizim
Bülü derviş eyleyenlerin, zerreyi uman eyleyenlerin, acı bal eyleyenlerin yolundan cümlemizi ayırmaya. Birliğimiz, dirliğimiz daim ola.